Evet, öğrenciyi göstermeden bir çekim yapıyoruz. Bu çekimimizde kavramların arasından birini seçiyor ve hangisi geldiyse onun adını nokta nokta geldi diye söylüyor. Başlayalım mı tatlım?
Başlayalım.
Çak. Çok teşekkür ederim. Bak bakalım ne gelecek şimdi sana. Çek.
Kedi.
Kedi geldi.
Kedi geldi.
Aferin ya. Kedi senin oldu. Görüyor musun? Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. 3 kartımız var. Bunu 2 de yapabilirsiniz. Çek bakalım ne geldi.
Gemi.
Gemi.
Gemi geldi.
Çak. Gemin de oldu senin. Artık bir gemin var. Huhu. Şahane bu ya. Bakalım karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Ne geldi?
Kızlar girer.
Kızlar giyer. Evet, bu bir kız ayakkabısı. <laughs> Söyle, ayakkabı.
Ayağa giyer.
Ayağına giyerler. Ayakkabı geldi.
Ayaklara geldi.
Aferin oğluma. İki kelimelik cümleler kuruyoruz biz. Onu çalışıyoruz. Yaptığımız iş şu an o. Hazır mısın tatlım?
Hazırım.
Al bakalım. Aa!
Horoz geldi.
Uhu! Horoz geldi. Sen ne kadar güzel ikisini bir anda söyledin ya. Benim oğlum horoz geldi dediği için de kazanıyor. Aferin. Şeftali yiyoruz. Çocuğun sevdiği herhangi bir gıdayı kullanabilirsiniz. Ama rüşvet niteliğinde değil, pekiştirme niteliğinde. Benim oğlum çok doğru konuşuyor. Aferin sana. Tam istediğim gibi. Bir bakalım. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Çekelim mi?
Çekelim. Aa geldi.
Araba geldi.
Taksi geldi.
Taksi, araba. Evet, aslında o bir taksi, araba. İkisi de olur. Hiç fark etmez. Sen ne kadar güzel konuşuyorsun. Çok beğendim.
Kazacağım.
Evet, kazanacaksın tabii ki. Çak. Biz kazanacağız. Biz çalışkanız ya. Söyle. Ben.
Ben çalışırım.
Evet, sen çalışkansın tabii ki. Karıştırdım, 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 karıştırdım. Çek bakalım.
Saat.
Aa! Söyle. Saat.
Saat.
Gel.
Saat geldi.
Evet, saat geldi. Artık bir saatin var. Karıştırdım, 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 karıştırdım. Bakalım ne geldi?
At.
At geldi. At nasıl ses çıkarır?
At at.
Nasıl ses çıkarır?
İ i i.
Dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Dede.
Nasıl ses çıkarır?
D, G.
Evet. Tekrarlı sesleri yapmakta çalışmamız devam ediyor. Hazır mısın?
Hazır.
Tamam mı? Karıştırdım, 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 karıştırdım. Şimdi zorlandığı bir kavramı veriyorum. Bekle, bekle. Hadi bakalım çek.
Büve.
<laughs> Biber değil. Düşün. Düşün. Aferin oğluma. Hadi düşünelim. Düşün. Evet, düşün.
Tavşan.
Kazanacaksın. Bu elindeki ne? Biber değil. Düşün.
Fazla.
Fasulye
Fazla.
gel.
Geldi.
Evet, fasulye geldi. Artık fasulyem var. Devam edelim. Kavramların çoğunu biliyor olması lazım çalışmayı yapmanız için. Araya bilmediği kavramlarda katabilirsiniz. Daha önce bunu söylemiştim daha önceki çekimlerimde. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman da ipuçlarınızı vermeyi mutlaka yapıyorsunuz. Bekletmek ya da onun kavramasını, yani o süreyi uzatmak aslında çok da makul değil. Benim çalışmalarımdan çıkardığım sonuç bu. Başladık. Hadi. Ah!
Tavşan.
Söyle.
Tavşan geldi.
Tavşan geldi tabii ki. Aferin oğluma. Bakalım ben karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Bu son çalışmamız olsun. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım.
Video.
Bitiyor. Çek.
Teyze.
Söyle.
Teyze geldi.
Oley! Artık bir televizyonun var. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Karıştırdım. Ne geldi? Ah!
Kuş. Bana kuş geldi.
Çak ya! Oley! Bana kuş geldi. 3 kelimelik bir cümle. Harikasın oğlum ya. Seni seviyorum. Hadi al bakalım. 3 kelimelik cümle kurduğu için kazanıyor benim oğlum. Aferin paşam. Devam ediyoruz. Ay, bu ne acaba? Ağzındakini bitir. <laughs> Sonra konuşalım. Hazırsın.
Hazırım.
Tamam, çek bakalım.
Alırız.
Evet, söyle.
Otururuz. Otururuz.
Otobüs.
Otururuz.
G. G.
Bir geldi.
G. Evet, otobüsün var artık. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Cümle kurma çalışmalarında mutlaka doğru bildiği kavramları, yani doğru demeyelim, mutlaka bildiği kavramları kullanmanız gerekiyor ki çocuk sizin istediğiniz cümleleri kurabilsin. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.